Evet bilimciklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de altıncı sınıfların ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve Gezegenler konusuyla karşınızdayım. Evet, burada Güneş sistemini ve gezegenleri inceleyeceğiz, özelliklerini öğreneceğiz ve özellikleri birbirine biraz karışıyor. O yüzden minik kodlamalar yapacağız ki aklımıza daha iyi kalsın. Öncelikle Güneş sistemi nedir? Güneş sistemi içerisinde Güneş'in bulunduğu ve sekiz tane gezegenin olduğu, içinde bakın asteroidlerin olduğu, yıldızların olduğu, kuyruklu yıldızların olduğu sistemin tamamına Güneş sistemi diyoruz biz. Burada Güneş sistemimizin yıldızı Güneşimizdir. O yüzden Güneş sistemi diye adlandırılıyor ve toplamda sekiz tane gezegenimiz var. Genelde Güneş'e en yakın olan gezegen hangisi, en uzak olan gezegen hangisi gibi sorular karşımıza çok çıkıyor. O yüzden ben Güneşimizi çizdim. Güneş'e en yakından en uzağa doğru bir sıralama yaptım ve büyüklüklerini de göz önünde bulundurarak çizmeye çalıştım. Aynı zamanda buradaki yüzümüzde güneşten etkilenmiş sıcaktan eriyor. Ayrıca videomuzu beğenmeyip abone olmazsanız eriyip bitecekmiş. O yüzden lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Şimdi gelelim hemen özelliklerimize. Siz de elinize bir kağıt alıp sonrasında bu çizimi yapıp özelliklerini altına sıralarsanız çok daha kolay bir şekilde aklınızda kaldığını fark edeceksiniz. O zaman hemen başlayalım. Şimdi Güneş'e en yakın gezegenimiz Merkür. Güneş'e en yakın olan gezegenimiz Merkür'ün hiç uydusu bulunmuyor. Bir sonraki gezegen Venüs. Venüs'ün de hiç uydusu bulunmuyor. Dünyamızın bir tane uydusu bulunuyor. Biliyoruz ki bu Ay. Mars'ın da iki tane doğal uydusu bulunuyor. O zaman bakın çok kolay. Güneş'e en yakından uzağa doğru sıralarsanız sayılar ritmik bir şekilde artıyor. Yani hiç yok, hiç yok, bir tane var, iki tane var. Bu dörtlüyü hallettik. Arada bir asteroid kuşağı var ve sonra diğer dörtlü geliyor. Hatta bu yüzden siz kolay ezberleyin diye dörtlü dörtlü ayrılmışlar. Şaka şaka. Onun için değil ama ezberlememizde, anlamamızda kolaylık oluyor. Nasıl? Bu ilk dört gezegene biz iç gezegen diyoruz. Son dört gezegene biz dış gezegen diyoruz. Aradan da asteroid kuşağı geçiyor. O zaman sırasıyla bunları yazabilirsek asteroid kuşağının nerede olduğunu, hangisinin iç hangisinin dış gezegen olduğunu da rahatlıkla anlayabiliriz. Bu durumda E, öğretmenim ben güneşe yakla-, güneşten uzaklaşarak sıralayamıyorum. Sıralayabilelim diye minik bir kodlamamız var. Nasıl bir kodlama var? Hemen baş harfleriyle kodluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın Merkür, Venüs, Dünya, Mars baş harflerini alacağız. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün baş harflerini alacağız. Baş harflerini alırsak nasıl bir şey çıkıyor? Şöyle bir şey çıkıyor. Mavi dünyam, Japon, sun. Direkt sun diye alırız. Bakın baş harflerini aldık. Mavi dünyam, Japon, sun. Baş harflerini aldık. Sırasıyla yazdık. O zaman bu sırayı ezberlersek, yani mavi dünyam Japonsun, mavi dünyam Japonsun diye kendi kendimize beş on kere tekrarlarsak hemen aklımızda kalıyor. Kodlamamız neymiş? Mavi dünyam Japonsun. Bunu kodladık. E öğretmenim hemen bir kağıda yazıyoruz. Mavi dünyam Japonsun baş harflerinden yazdık. O zaman bileceğiz. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Baş harflerini sıralarsak bu şekilde sayabiliriz. E ne oldu? Güneşe en yakın Merkür, sonra Venüs, sonra Dünya. Bu şekilde sıralayabiliyoruz. E ne dedik? sekiz tane gezegenimiz var. Bunları böyle dörtlü dörtlü ayırırsak o zaman e burası asteroid kuşağı. O zaman asteroid kuşağı hangi iki gezegen arasında diye bir soru çıkıyor karşımıza. Hemen ne diyeceğiz? Mars ve Jüpiter arasından geçiyor diyebiliriz. Ya da uydularını sorabiliyorlar. Genelde de bu ilk dört gezegenin uydu sayılarını soruyorlar. Çünkü bunların çok yüksek olduğu için. O zaman mavi dünyam yazdık. sıfır sıfır bir iki. Bakın uydu sayılarını da sıfır sıfır bir iki. Bunları da bildik. Bunların da uydu sayılarını yine de yazayım. Jüpiter'in doksan beş tane uydusu var. Satürn'ün şu anda yüz kırk beş tane uydusu biliniyor. Ee, Uranüs'ün yirmi yedi tane ve Neptün'ün on altı tane uydusu var. Bakın şöyle aklımıza kalabilir. Çizimimden de anlayacağınız üzere en büyük gezegen Jüpiter. En çok e, uydu ona ait diye biliyorduk biz. Ama şu an Satürn'ün daha çok uydusu var. O zaman böyle ezber yapmıyoruz. Sadece şunu bileceğiz. İlk dört gezegenin uyduları sıfır sıfır bir iki diye gidiyor. Son dört gezegenin uydu sayısı çok. doksan beş, yüz kırk beş, yirmi yedi, on altı. O yüzden bunların tam uydu sayılarını bize sormuyorlar genelde. Ama en çok uydusu olanlar Jüpiter ve Satürn olduğunu bilelim. Ve ilk dört gezegende Merkür ve Venüs'ün uydusunun olmadığını, Dünya'nın zaten bir tane ve Ay biliyoruz doğal uydusu, Mars'ın da iki tane olduğunu bilirsek sorulara cevaplarız. Bir de bize işte büyükten küçüğe sıralamamızı istiyorlar. E bunu da kodlayabiliriz. Bunu da nasıl kodluyoruz?
Japonsun, bak yine burada aynı. Japonsun bu sefer dövemem diye kodladık. Bakın burada da büyüklük diyorlar ya, karşımızda mesela böyle büyük dev gibi kocaman bir adam görürsek ne deriz? Bu çok büyük, ben bunu dövemem deriz ya. Bunun gibi düşünün. O zaman bize büyükten küçüğe sıralayın derlerse kodlamamız Japonsun dövemem. Baş harfleri. E nasıl? E J Jüpiter'di, S Satürn'dü, U Uranüs'tü, N Neptün'dü. Bakın Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunlar zaten büyükten küçüğe dizilmişler. Sonra Dünya, Venüs, Mars, Merkür. Burada da Mars ve Merkür karışabilir. Şöyle bilelim. Güneşe en yakın olan Merkür en küçük gezegenimiz. Yani hiç de zaten uydusu yoktu. Sıfır uydusu vardı. Sıfırdan da aklımızda kalabilir. En küçük gezegenimiz Merkür. O zaman bakın büyükten küçüğe sıralamamızda Japonsun dövemem. O zaman size minik bir ev, ev ödevim. Uyumadan önce şunları tekrarlıyoruz. Mavi dünyam Japonsun, mavi dünyam Japonsun, mavi dünyam Japonsun. Arda arda kaç kere kekelemeden söyleyebiliyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Ben bir yirmi bir kere falan arda arda söylemiştim. Diğer kodlamamız Japonsun dövemem. Japonsun dövemem. Bunu da öğrendik mi? O zaman büyükten küçüğe sıralama derse Japonsun dövemem diye sıralayacağız. Güneşe en yakından en uzağa doğru sıralayın derse mavi dünyam Japonsun diye sıraladık. Ortada ilk dört ve son dört gezegenin arasında asteroid kuşağı var. İlk dört gezegen iç, son dört gezegen dış gezegen diye biliyoruz. Burada bazı özelliklerini de sorabiliyorlar. Onlar da ne? Mesela en parlak olan Venüs. Venüs çok parlak bir gezegen. O yüzden ona halk arasında çoban yıldızı, Zühre gibi isimler de veriliyor. Parlaklığından dolayı çoban yıldızı denmiş. O zaman bir de dünyanın ikizi hangi gezegen dersek Venüs diyeceğiz. O zaman Venüs'ü seviyoruz. Bizim kankimiz Venüs. Mars da kızıl gezegen. O yüzden kırmızıya boyadım burada. Mars da kızıl gezegen olarak biliniyor. O zaman gelelim sorularımızı bakalım cevaplayabiliyor muyuz? Hemen bakalım. Güneşe en yakın gezegeni sormuş. En yakın kodlamamız ne diyorduk? Mavi dünyam Japonsun. Mavi dünyam Japonsun, mavi dünyam Japonsun diye öğreniyorduk. O zaman Güneşe en yakın kimdi? Merkür'dü. Doğal uydusu olmayan gezegenler ilk iki gezegendi. Mavi dünyam Japonsun sıraladım. İlk iki gezegenimin yoktu, sıfır sıfırdı. Merkür, Venüs. Güneş sistemindeki en büyük gezegen, gezegen Japonsun dövemem demiştik. Neden? Japon en büyük. Yani Jüpiter en büyük gezegenimiz. Kızıl gezegen neydi? Kıpkızıla boyamıştık. Mars'tı. Çoban yıldızı Zühre olarak bilinen dünyanın ikizi de denilen neydi? Venüs'tü arkadaşlar. Ve Güneş'e en uzak gezegeni sormuş. O zaman hemen sıralayalım.
Mavi dünyam, Japon sun dedim. En uzak olan da Neptün'dü. Bakın öğrendim. Ama bize en büyükten en küçüğe doğru sıralayın derse ne diyorduk o zaman da? Japonsun dövemem. Yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Merkür ve Mars ve Merkür. En yakın olan buradaki Merkür en küçük gezegenimizdi, en sondaydı. Yani burada en başta olan yakın olarak büyüklükte en sonda oluyor. O yüzden karıştırmayalım. O zaman sıra sizde. Size bir sorum var. Sorum da şu. E, atmosferinde zehirli gazlar bulunan gezegen sizce hangisidir? Hadi bakalım, atmosferinde zehirli gaz bulunan gezegeni bilenler lütfen yorumlara yazsınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.